Merhaba, ben Fatos Somsa. Kendini, başkalarını ve dünyayı anlamak isteyen herkesin ilgisini çekebileceğini düşündüğüm Hikayeni İzle adlı podcast serime hoş geldin.
Bugün engellere, daha doğrusu bizi engelleyenlere dair hikayelerimizin izinden gideceğiz. İçini çeke çeke ağlıyor, ne kötü kaderim varmış diye isyan ediyordu. Hayır anlamıyorum ki ne zaman ben ben olacağım, kendi istediğimi yapacağım. Tüm ergenlik ve genç kızlık dönemimde ne istediysem evlen git, ne istiyorsan kocanın evinde yaparsın dediler. Ne istediğim gibi okuyabildim ne de çalışabildim. Gezip tozmayı konuşmuyorum bile. Böyle böyle evlilik benim için hep özgürlük kapısı gibi göründü. En nihayetinde evlendim. Meğer orası daha da betermiş. Kandırmışlar beni. Tüm hayallerim yalan oldu.
Bazen var ya, ölsem de kurtulsam diyorum.
Tanıdık geldi mi size de bu hikaye? Kim bilir kaçımız sen beceremezsin, kız kısmısı ya da el alem ne der diye başlayan cümlelerin engellerine takılıp kaldı. Bazen de sen olmazsan sensiz bir hiçiz, aslansın, kaplansın, sadece bizim için yaşa diyenler var tabii. Üslup ne olursa olsun sonuç aynı. Ben böyle durumlarda onu yap, bunu yap demek yerine kıssadan hisselere, masalların, mesellerin gücüne inanırım. Kim neye hazırsa onu duyar, onu alır. Masalımızın kahramanı Örümcek Anansi. Derler ki masallar çocukları uyutmak, büyükleri uyandırmak içindir. Büyükleri uyandırıp kendi hikayelerini kendilerinin yazmalarını sağlamak için. Bugün hikayeler her yerde. Ama bu her zaman böyle değildi. Bir zamanlar dünyanın bütün hikayeleri toplanmış, katlanmış, tahta bir kutuya yerleştirilmişti. Tahta kutu gök tanrının ofisinde, masanın hemen arkasında yükselen rafların en tepesinde dururdu. Kimsenin ona dokunmaya izni yoktu. Bırak dokunmayı, açmak, bakmak falan da mümkün değildi.
Örümcek Anansi kutunun içindekilerini çok merak ediyordu. Düşündü. Eğer o kutunun içindekilerini ele geçirirsem kör talihimi yenerim. Herkes benden bir masal dinlemeye gelir. Bana kulak verir. Anlattıkça yücelir. Kimsenin farkında olmadığı bir örümcek olmak yerine koskoca bilge olurum. Bu hayal Anansi'nin çok hoşuna gitti ve hemen tırmanmaya başladı. Gök Tanrı'ya ulaştığında sordu. Şu arkanızdaki dolapta, duvarda, rafta tahta tozlu bir kutu var. Onu almak bana neye mal olur? O kutu mu? Onun fiyatı yüce gökyüzü kadar yüksektir. O tozlu ahşap kutuyu istiyorsan, keçiyi tek hamlede yutabilen yılan Omini'yi, dişleri hançer kadar keskin leopar Osebo'yu, zehirli iğnesi kızgın çuvaldan bile daha beter yakan eşek arısı Momboro'yu getirmen gerek. Eğer başarırsan tüm hikayelerin saklı olduğu kutu senindir. Gök Tanrı sözünü bitirdikten sonra Örümcek Anansi'yi şöyle bir süzdü. Kendini tutamayıp gülmeye başladı. Kahkahasıyla gökyüzünde şimşekler çaktı, yeryüzüne yıldırımlar düştü, her yer sarsıldı. Karşısında dimdik duran Anansi sadece omzunu silkti ve "Bu kadarcık mı? Bu üç canavar ne ki? Bahsi arttırıyorum. Cadılar cadısını da koyacağım masaya. Yaşlı annemi de getireceğim." Gök Tanrı Anansi'nin rahatlığına şaşırdı.
Sen bilirsin. Anneni getirsen de olur, getirmesen de.
Anansi ağına asılıp yeryüzüne doğru inerken kendi kendine mırıldandı. Senin için gerekmez ama benim için şart.
Yere iner inmez doğruca annesine gitti. Ona masal kutusunu ele geçirme fikrinden ve alt etmesi gereken düşmanlardan bahsetti. Yaşlı kadın daha olanı biteni tam olarak dinlemeden söylenmeye başladı. Masalları ele geçirip de ne yapacaksın be? Zaten olmazmış ki, mümkünü yok. Yılan, Onini, Leopar, Osebo, eşek arısı Mamboro'dan bahsediyoruz. Onlar seni ezer geçer. Sen küçücük, güçsüz bir örümceksin. Annesi oğluna bu işi nasıl beceremeyeceğini anlatırken Anansi boş durmadı. Ağını çenesi taramalı tüfek gibi çalışan kadının etrafında sardı, sardı. Kadın kendini kaptırmış. Oğlunun daha küçücük bir çocukken yaptığı hataları yüzüne vurmaya başlamıştı ki Anansi dikkatini dağıtmadan onu ağına düşürmeyi başardı. Son hamleyle de onu dürüp büküp yuvarlayıp bir paket haline getirdi ve Gök Tanrı'ya götürdü. Varan bir. Ağının içine sıkışıp kalmış kadını gören Gök Tanrı şaşırdı. Ama istifini bozmadı.
Pekala, bu kolaydı. Hala yerine getirmen gereken üç zor görevin var.
Anansi içinden, aslında en zoru buydu. Bunu başardım ya, gerisi çorap söküğü gibi gelecek diyerek ağına asıldı ve gerisin geriye yeryüzüne indi. Hemen uzun bir sopa buldu ve yılan Oni'nin yuvasına doğru yola çıktı. Hem gidiyor hem kendi kendine söyleniyordu. Ona anlattığım hiçbir şeye inanmıyor. Beni delirtecek bu kadın. Bir erkek kendi evinde saygı görmeyi hak etmez mi? Onini upuzun bir yılan diyorsam upuzun bir yılandır. İşte ağzımdan çıkan her sözden şüphe etmek zorunda mı bu kadın? Yılan dallara uzanmış kestiriyordu. Homurtular arasında kendi adını duyunca uykusundan uyandı, kulak kesildi. Olayı bir türlü anlayamıyordu. En sonunda dayanamayıp sordu.
Hayrola Anansi, yaşlı adamlar gibi vır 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 söylenip ne duruyorsun? Neye kızdın? Anansi elindeki sopayı Omini'ye gösterdi. Karım, senin bu sopadan daha kısa olduğunu iddia ediyor. Senin ne kadar uzun, ne kadar devasa, ne kadar güçlü olduğunu anlatmaya çalıştım ama dinletemedim. Artık bu iş benim için bir izzeti nefis meselesi oldu. Bir yolunu bulacağım. Ona senin kudretini kanıtlayacağım. Omini bu haklı davada Anansi'ye yardım etmeyi kabul etti. Sopanın yanına uzandı ama vücudunun kıvrımları açıl açıl bitmiyordu. Üstelik o bir yılandı. Kıvrılmadan duramıyordu. Anansi onu sopayla bağlayarak yardım etmeyi önerdi. Böylece gerçek uzunluğunu kat'i olarak kanıtlamış olacaktı. Ve bağlama işi tamamlandığında Anansi Omini'yi aldı, kolaylıkla Gök Tanrı'ya götürdü. Varan iki. Gök Tanrı istifini yine bozmadı.
Hala iki görevin var.
Anansi tekrar yeryüzüne süzüldü. Leopar Osebo'nun geçtiği yolda çukur kazıp kenarda beklemeye başladı. Leopar Osebo çukurun içine düştüğünde de ona yardım teklif etti. Leoparı çukurundan çıkarmak için bir ağ ördü ve çıkarmak için onu sarıp sarmaladı. Çıkarır çıkarmaz da doğru Gök Tanrı'nın yanına götürdü. Varan üç. Momboro'nun kovanına giderken Anansi'ye sadece üç şey lazımdı. İçi boş bir su kabağı, büyük bir muz yaprağı ve su. Bütün malzemeleri topladıktan sonra işe koyuldu. Yaprağı bir şemsiye gibi başının üstüne tuttu. Kendini de sırılsıklam etti. Kovana da yeteri kadar su sıçrattı. Avazı çıktığı kadar bağırmaya başladı. Yağmur, yağmur geliyor. Kaçın, büyük fırtına, sanki gök yarılmış, damlalar kafam kadar, kaçın, canınızı kurtarın. Eşek arıları büyük bir panikle kovandan çıktılar. Ne yapsak, ne etsek diye birbirlerine sormaya başladılar. Büyük kurtarıcı Anansi onlara hemen bir çözüm sundu. Gelin gelin, şu kabağın içine girin. Ben üstünü yaprakla kapatır, ağımla sağlamlaştırırım. Yağmur bitince de size haber veririm.
Kovandaki tüm arılar panikle su kapağına saklandı. Anansi işini büyük bir ciddiyetle yerine getirdi ve kabağı kaplar kaplamaz Gök Tanrı'ya götürdü. Masal kutusu artık Anansi'nindi. Anansi kutuyu yeryüzüne indirdi. Çok mutluydu. İçindekilerini düşündükçe daha da heyecanlanıyordu. Onu kimsenin bulamayacağı bir yere saklamak istedi. Derken büyük bir ağacın tepesine tırmanmaya başladı. Tek derdi kimseye görünmeden masalları, hikayeleri güvene almaktı. Tırmandı, tırmandı, tırmandı. Sırtındaki ağırlık umurunda bile değildi. Derken aşağıdan bir çocuk seslendi.
Anansi, Anansi, bu ne acele Anansi? Sırtındaki kutuda ne var?
Anansi panikledi. Seni hiç ilgilendirmez. Çocuk,
Merak ettim, ben de görmek istiyorum
deyince Anansi aşağı doğru eğildi. Hayır, gelemezsin, göremezsin. Onlar benim, onlar benim masallarım, benim hikayelerim, bir tek benim. Anansi aşağı eğilince vücudunun dengesi bozuldu. Kutu sırtından kaydı, kapağı açıldı. İçinden kurtulan bütün hikayeler etrafa saçıldı, havaya karıştı. Ve işte o gün bugündür masallar, hikayeler her yerde. Şimdi sıra kendi hikayelerinizde. Düşün bakalım. Hayatında seni aşağı çeken kimler var? Listele onları bir bir. Sonra sor kendine. Bu insanların beni aşağı çekmesine neden izin veriyorum? Kendi sınırlarımı çizer. Beni aşağı çekmelerine izin vermezsem hayatımda neler değişir? Hangileri benim hayatımda kalır? Hangileri gider? Beni aşağı çeken insanların varlığı hangi ihtiyaçlarımı karşılıyor? Peki ya bu ihtiyaçları karşılamanın alternatif yolları neler? Kendi hikayelerinizden giderken anda kal, güçlü kal, hoşça kal.